Ve kullanımı en yaygın iki maddelerden biri alkol, diğeri maddedir. Bu kötü alışkanlıkların başlıcaları ise alkol ve tütündür.
Rakamları söyleyeceğim. Gerçekten pek de iç açıcı durumda değiliz tütün ve alkol kullanımı konusunda. Arzın azaltımı, yani piyasaya verilmenin azaltımı ama bundan da önemlisi talebin azaltımı. Özellikle tütün endüstrisinin hedefinde olan gençler ve kızlarımızın, hatta genç kadınlarımızın talebinin azaltılması yine önemli bileşenlerden birisi. Ve bununla mücadelede ulusal uluslararası işbirliği ki baktığınız zaman Avrupa'dan Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya kadar topyekün bir mücadele gerekiyor. Bilgi toplama, araştırma, değerlendirme ve koordinasyon ile birlikte ilerlemek gerekiyor. Orta ya da üst sosyoekonomik düzey görece daha çok korunuyor. Düşük işsizlik oranı, iyi komşuluk ilişkileri olan yerler, suç işlem oranının az olduğu yerler, okulun gencine kendi gerçekleştirmesi için olanaklar sunmasının çok olduğu yerler, öğrenme, katılım ve sorumluluğu destekleyen okul ortamları, sağlık ve sosyal hizmetlerin varlığı, ebeveynin öğrenmeyi desteklemesi ve stresli yaşam olaylarının az sayıda olmasıyla birlikte güçlü akraba ilişkileri ve evlilik ilişkileri düşük çatışma yaşanması bağımlılığa karşı koruyucu. Yani siz iyi bir çevre sağlayabiliyorsanız, kendi ailenize, çocuklarınıza ya da üniversite olarak iyi bir çevre sağlayabiliyorsak ki gördüğümüz zaman kampüsümüzü, iyi çevremizi, sosyal olanakları, öğrencilerimize sağlanan imkanlar açıkçası koruyucu etmenler olduğunu söylemek mümkün. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz altmıştan beri de iki buçuk milyon kişi sigara kullanmadığı halde, bu iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi üçün verisi diyorum, iki bin yirminin verisidir. E, pasif etkene bağlı olarak hayatını kaybetti ve her yılda kırk bin kişi akciğer kanserine bağlı ölümü pasif etkilenim sonucu karşımıza çıkıyor ve bulaşıcı bir hastalık, tütünün pandemisi var aslında. Belki farkında değilsek hep koronavirüsü konuşuyoruz salgın diye pandemi, ama tütün içinde bir pandemi olduğunu söylemek pekala mümkün. Toplumun en az yarısı bir kez tütün kullanmayı denemiş maalesef. Erkeklerimizin beşte üçü, kadınlarımızın ise üçte biri. Çok yüksek bir rakam. Ortalama yaşta on sekiz gibi gözüküyor. Halen kullanıcı kim diye baktığımızda son bir ay, yani yaşam boyu prevalans dediğimiz şu yüzde otuz bir buçuk rakamına baktığımızda halen toplumun üçte biri aktif bilfiil tütün kullanıcısı. Halen en az, üstelik bu ara sıra içenler değil, hiç iyi bir rakam değil bu. Alkolle durum nasıl? Türkiye'de her beş kişiden birisi ya da dört kişiden birisi en az bir kez alkol kullanmayı denemiş. En az bir kez, bakın çok ciddi bir rakam aslında baktığınızda. Erkeklerde bu oran üçte bir ise kadınlarımızda ise onda bir. İlk kez deneme yaşı da on dokuz doksan dört. Yani yirmi, bakın tütünden biraz farklı. Okulu bitiriyor. Biraz belki cebine para giriyor. Çünkü alkol kullanmak için biraz da kaynak gerekir. Biraz da bütçe gerekir. Ee, işte üniversiteye gidiyor, çalışmaya başlıyor. O zaman deniyor. Demek ki o dönemde yönelik politikalar geliştirmemiz gerekiyor. Ee, Yine alkol prevalansına baktığımızda halihazırda şu an şu en son rakam bizim için çok önemli. Bu yüzde açısından baktığımızda yüzde sekiz nokta altı, yani toplumun yüzde on kadarı düzenli alkol kullanıyor diye söyleyebiliriz.
Tam zamanında oldu. Şöyle dönün. Şöyle yapalım.